Evet arkadaşlar, he- hepinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizle birlikte üçüncü bölüme karşınızdayım. Evet, şurada bugün ejderhalarımız var. Ejderha yumurtası yaptım. İki tane tüccarı hapsettim videodan önce. Şimdi arkadaşlar bir şey test edeceğim şimdi arkadaşlar. Ben buna vursam ejderha bana saldırır mı? Size saldırır mı arkadaşlar? Şimdi ben buna vurursam ejderha bize saldırır mı? Aslında arkadaşlar ben de çok korkuyorum. Ejderha bize saldırırsa ayvayı yeriz yani. Arkadaşlar şeyleri koparsa şunu öldürürsem öl bakalım. Ha, ha, ha. Artık beni öldürecek. Hadi arkadaşlar bakalım alabileceğiz mi ejderhayı? Üzerine çıktım. Hadi beni sev. Hadi sev beni. Sevdi arkadaşlar beni. Şimdi kontrol edeceğim ejderhayı. Eğer taktım. Arkadaşlar ejderhamız oldu. Kaçımız oldu kaçı. Keçi oldu mu? Arkadaşlarımız. Arkadaşlar keçimiz oldu. Alta inebiliyor muyuz arka- arkadaşlar? Galiba alta inmek için birazcık sıkıntı. Heh, indik arkadaşlar alta. Şunu da hadi bakalım bağlayalım. Sen de kaçamazsın. Karabaşlı birliktesin bundan sonra. Şurada da zaten senin yumurtan versiyonun var. Evet arkadaşlar. Ejderhalarımızı evcilleştirdik. Ejderhamızı evcilleştirdik. İlk ejderhamız. Bakalım daha bir sürü ejderha var. Arkadaşlar bir de bir önceki gün su kovası yapacağım falan demiştim. Aha da yaptım sonunda. Şimdi arkadaşlar çubuk yapacağım birazcık. Şuradan çubuk yapacağım birazcık arkadaşlar. Çünkü bugün en önemli işlerimizden biri olan bir sürü bu, bugün full maden yapacağız arkadaşlar çünkü. Bugün full madendeyiz. O yüzden şu anda bütün aletlerimiz yani yumurta, zümrüt, su kapı, ondan sonra bu burada kalsın. Sonra şunları bırak. Şunu, şurayı açalım arkadaşlar. Şunu koy, şunu koy, şunu koy. Bunu da koyalım arkadaşlar. Ondan sonra bunu da koyalım arkadaşlar. Bu taşla da işimiz yok. Arkadaşlar bunu da koyalım. Dur arkadaşlar daha fazla şey yapacağız. Dur. Ben niye bunu hemen şey aldım? Bunu da alalım arkadaşlar. Biz ne yaptık ya? Daha şey yapacağız arkadaşlar değil mi? Daha, daha fazla sopa. Yap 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 yap. Ondan sonra şu eşyalardan bir sürü kazma yapalım arkadaşlar. Kazma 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 kazma. Arkadaşlar galiba Arkadaşlar galiba bizim köylülere bir şeyler oldu. Canavar seni gidi. Arkadaşlar dışarı çık. Dışarı çıkmam lazım. Ejderha. Senle yola çıkıyoruz koçum. Arkadaşlar yanlışlıkla şey tavuklarımızı da öldürebiliriz. Yanlışlıkla tavuklarımızı da öldürebiliriz arkadaşlar. Yüksel bakalım. Koçum benim. Koçum. Hadi koçum. Arkadaşlar hasar veriyoruz. Öldü mü? Öldü evet arkadaşlar. Arkadaşlar ejderhamız uyudu. O yüzden artık biz de uyuma vaktimiz geldi. Hadi bakalım. Tamamdır arkadaşlar. Artık madene gidebiliriz arkadaşlar. Ama bundan önce bundan önce bunun şeyini alalım bir dakika. Bunu bunu bir bağlayalım. Bu kaçar kaçmaz belli olmaz arkadaşlar. Karabaşı bırak, şunu bağla. Karabaş seni de bebek gibi bıraktık ortada la. Evet arkadaşlar, bir keresini hatırlıyorsanız bir önceki ikinci bölümde Karabaş mı yoksa ejderha mı demiştim. Şimdi Karabaş'ı sattım la. Eskiden Karabaş'ım diye koçum derdim, şimdi buna kaçıyor. Kara, Karabaşı Karabaş diyoruz. Suna Mahmut diyoruz. Buna ne diyelim? Buna da keçi baş diyelim. Evet keçi başlı bir şey. Şimdi bir yere gitmeyeceğiz diyeceğim de çok tehlikeli. Arkadaşlar köyü mahvedelim mi? He arkadaşlar. Şunu bağlantısını kopalım. Üzerine çıkalım Karabaş'ının. Şimdi siz ne olduğunu zannediyorsunuz? Atak! Öl lan örümcek. Bakın arkadaşlar nasıl da vuruyoruz örümceğe. Vuramıyoruz aslında arkadaşlar. Uy! Uy! Öldürdük koçum. Bu arada arkadaşlar çok fazla vurduk. Ejderhaya çok fena oldu ejderha. Dragon atak! Atak! Öl Creeper. Tamamdır arkadaşlar. Creeper'la da işimiz bitti. Kalkalım. Evet arkadaşlar orada köy vardı yanlış hatırlamıyorsanız.
Öl köy. Sizi artık köylüleri sevmiyoruz ulan. Acil iniş yaptık. Karabaş hadi evimize gidelim oğlum. Ay, Karabaş diyorum. Karabaş'a alışmışım o kadar. Keçibaş hadi gidelim. Keçibaş, Keçibaş. Keçibaş baş baş baş. Evet arkadaşlar me deyip deyip duruyor bu. Arkadaşlar ben bunu çözemedim nasıl bir şey yapacağımı. O yüzden öylece bıraktım ben bunu arkadaşlar. Ne yapacaktım ben? He. Şunu bağlayayım benim oğlumu. Tamamdır. Çek Keçibaş. Karabaş ve Muhittin'i burada bırakalım. Ben bunların isimlerini söylemeyi çok seviyorum ya. Hadi bakalım. Parkurlu bir iniş mi yapsak? Hadi arkadaşlar parkurlu bir iniş yapalım. Aa, kovamızı almadık. Neyse normal iniş yapalım. İniyoruz. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi geldik geldik geldik. Aşağılara in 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 in. Evet arkadaşlar en son burada kalmıştık. Bu yollardaki ışıklandırmaları da alsam mı? Arkadaşlar buradakini aldım. Buraya çaktım valla. Buranın etrafını kazalım. Belki burada bir şey vardır diye etrafında. Evet arkadaşlar şu anda kazıyoruz. Bugün de işimiz madende geldi değil mi arkadaşlar? Bugün de hep madendeyiz. Bugün de hep madendeyiz. Ama arkadaşlar bilemiyorum ki benim işim madencilik vallahi. Ben madenle uğraşıyorum. Ama sizin için bu seferlik isterseniz başka bir şey yapalım. Ya da videoyu şimdiden bitireyim. Kısa mı olmasını isterdiniz? Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi birazcık karlı vadelere gidelim. Keçibaş'ta hiçbir yere gitmedik hatırlıyorsanız. Karabaş'ta da gitmedik. Karabaş'la köye gittik. Keçibaş'ta da gittik. Ama Keçibaş'ta birazcık hızlı olduğu için bu sefer Keçibaş ben senin şeyini alıyorum. Koçum. Şimdi bir yere gideceğiz seninle. Çok vurdum değil mi? Canı kalmadı. Canı kalmadı lan ejderhanın.
Arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam bende bir de eğer vardı. Bu ejderhayı da evcilleştirsem mi arkadaşlar? Hadi öldüreyim arkadaşlar. Keçi başı ne kadar güçlü olduğunu öğreniriz. Dragon atak. Dragon atak. Dragon atak. Yapamıyorum arkadaşlar bir şey. Keçibaş bir şey yap oğlum. Keçibaş saldırısı. Keçibaş yap bir şeyler oğlum. Keçibaş saldırısı. Bak, öyle çakarım sana ejderha. Şöyle de çakalım. Böyle de çakarım. Şöyle de çakarım. Böyle de çakarım. Sen buna nasıl çaktığını hatırlıyorsundur değil mi? Al bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi hızlıca gidelim. Arkadaşlar sizi bir yere götürüyorum. Bu nehirden gitmemiz lazım. Sizi götürdüğümüz yerden sonra da yere gideceğiz. Şu anda o kadar hızlıyız ki. E, buz ejderhası var arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu çok beğendim. Gelecek bu bölümde buraya gelip bunları evcilleştirelim, tamam mı? Eğer bu bölüme çok like gelirse gelip bunları evcilleştireceğim. Evet arkadaşlar, şu anda neredeyse ulaşmış bulunmaktayız. Uy, uy, ne kadar tatlı bu. Baksanıza arkadaşlar, yavru ejderha var burada. Çok tatlı değil mi? Tatlı diyen, bunlara tatlı diyenler yoruma tatlı yazsın. Baksanıza şuna. İniş yaptık. Gel buraya lan, seni öldüreceğiz. Dragon atak. Ay yavruya vurduk. Dragon atak. Dragon atak. Dragon atak. Evet arkadaşlar, biz buna vursak keçibaş bir şey yapar mı? Bu arada arkadaşlar biz keçibaşı ayarlayamıyoruz. Kaçı, keçibaş versus şey yapar mıyız? Arkadaşlar keçibaş da beni takip etmediği için korkuyorum. Neyse arkadaşlar. Ben ne olur ne olmasın beni öldürür falan. Burada da ölmek istemiyorum. Keçibaşı zaten zar zor evcilleştirdik yanlış hatırlamıyorsanız. Şimdi keçibaş şimdi de ölmek istemem. Arkadaşlar yolumuz karma karışık gördüğünüz gibi. Bu yollardan ben çok geçtim.
Arkadaşlar yolları karıştırıyorum ben iyice. Evet arkadaşlar biz en iyisi geri dönelim. Galiba kaybolduk çünkü arkadaşlar. Ben sizi götüreceğim yer farklı yerdeydi galiba. Arkadaşlar galiba evi kaybettik. Şimdi ölelim diyorum. Ölemeyiz çünkü burada keçi başı burada bırakamam ben. Aa vardık arkadaşlar. Köye gösterecektim sizi. O da arkadaşlar biz geri dönelim. Bu köye sonradan yeniden geliriz. Arkadaşlar şimdi yeniden dönelim. Arkadaşlar yolları karıştırdım. Yok arkadaşlar zaten buranın şeyi yokmuş. Arkadaşlar emmede yol gittik. Çok yol gittik bence arkadaşlar. Yine vardık buralara ya. Evet buralara vardık. Dümdüz gidelim arkadaşlar. Yok dümdüz gidilmiyor. Arkadaşlar biz zaten buradan gelmedik mi şöyle gittik. Arkadaşlar şimdi her şeyi unuttum ya. Galiba şuradan gittik arkadaşlar. Vallahi mı vardı ya bizim gittiğimiz yerde? Benim tek isteğim evimi bulmak. Akşam oldu. Ejderhaların hepsi uyudu. Heh arkadaşlar eve vardık. Oh be canım evimi özledim. Canım evim güzel evim ya. Evden ev ayrı kalınca bir üzülüyorum ben. Bağlayayım bir. Bizim tosunu bağlayalım bizim keçi başı.
Arkadaşlar ben buna keçi bas demeye alışamadım ya. Yorumları yazın. En çok kalp alan yorumu, en çok kalp ve like alan yorumu e, bunun adı koyacağım. Bakalım. Bakalım en çok kalp alan kalp alan ve like alan yorum hangisi olacak? Lan bebek zombi. Allah. Öl lan. Ölmüyor da. Yarım kalp ha. Ben delirtti arkadaşlar ya. Şu an kafayı yedim ya. Arkadaşlar şuradaki eşyalarımızı alalım. Eşyalarımızı alalım yeniden arkadaşlar. Şuradan. Arkadaşlar benim bir şey yapmam lazım. Hemen geliyorum bir şey yap.